Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Evet, şöyle bir iki dakikalık bir gecikme söz konusu oldu. Özür diliyorum sizlerden. Birkaç mazeretim var ama hiçbirini söylemeyeceğim. Yani geç kaldım işte, özür diliyorum. Evet, değerli takipçiler, inşallah güzel, verimli bir oturum olur diyerek sözü çok efendim giriş kısmını, bu selamlama kısmını çok uzatmadan hemen kelama başlıyorum biiznillah. Hiçbir duygu, hiçbir durum, hiçbir vaka %100 saf, duru değildir. İddiamız buydu. Böyle bir şey söylemiştik. İşte namazda saf bir niyetin söz konusu olamayacağını, efendime söyleyeyim, bir niyette, bir efendim duygu durumunda yine hakeza %100 bir duygunun bize hakim olamayacağını, mutlaka araya bir şeylerin karışabileceğini söylemiştik. Bu karışık şeyler olması mümkün. İşte o oranladığımızda hangi taraf daha ağır basıyor? Önemli olan bu. Ağır basan tarafa göre yargılanabileceğimizi, ağır basan tarafa doğru kendimizi konumlandırabileceğimizi iddia edebiliriz. Hiçbir durum, duygu, niyet mutlak saflıkta olamaz. Sevinirken haset edebilir, yaparken pişman olabiliriz. Bunun istisnası, yani %100 o duruma, duygu durumuna girmek, bunun istisnası çok çok azdır. Evet, şöyle yavaş yavaş günahı tanımlama noktasında yol kat etmeye devam edelim değerli takipçiler. İmam Gazali İhya-i Ulumuddin isimli o muhteşem eserinde günahı tanımlarken üç başlık zikrediyor. Yani günahı tasnif ederek tanımlamaya çalışıyor. Bu bir tür tanımlama şeklidir, tasnifat. Yani sınıflandırarak meseleyi şey yapmak, işte efendim şuurlara sunmak, bilinçlere sunmak, anlamlı hale getirmek, anlaşılır hale getirmek, böyle bir usul var. İmam Gazali'nin de efendim bu usulü kullandığını görüyoruz. İmam Gazali diyor ki günahlar insanı tahrip etmesi açısından, bak güzel bir ayrıntı. Günah tahrip edermiş. İmam Gazali böyle söylüyor. İmam Gazali böyle söylemiyor aslında. Kur'an böyle söylüyor da İmam Gazali bunu çok güzel yakalamış. Kur'an tahrip eder. Ama bu tahrip ediciliğinin de sınırları, tahrip ediciliğinin de bir efendime söyleyeyim şeyi vardır. Bir şiddeti vardır. İşte bu tahrip ediciliği açısından günahları üç sınıf şeklinde tasnif ediyor İmam Gazali. Ve birincisi olarak şunu söylüyor.
Ehemmiyet açısından sıralamış. Yani sondan başlamayacağım, baştan başlayacağım. Acaba sondan başlasam ki dedim, hani tek tek üzerinde duracağız. Sonra hayır dedim yani. Önce en önemlisini İmam Gazali'nin yaptığı sıralamayı bozmayalım. Diyor ki günahlar tahrip ediciliği açısından üçe ayrılır. Bunların en şiddetlisi, yani en tahrip edici günah birinci sırada arkadaşlar, rububiyet sıfatlarına cürettir. Allah'ın Allah'lığına, Allah'ın uluhiyetiyle alakalı, rububiyetiyle alakalı, yani Allah'a has olan şeylerle alakalı bir durum içinde olmak. Örnek mi? Kibirlenmek, büyüklenmek yani. Örnek mi? Kalpleri tahmin etmek, zannetmek diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü kalplerin özüne vakıf olamazsınız. Siz ancak size söylenene boyun bükersiniz. Şimdi burada bir ayrıntı daha zikretmem gerekti gibi düşündüm. Ama zikredersem de onu şimdi dağılacak sanki her şey. Evet, yüreklerin özünü ancak Allah bilir. Kalplerin özünü ancak Allah bilir. Niyet okumak. Bunu çok yapıyoruz bakın. Bu Allah'ın sıfatlarından bir sıfatı kendine mal etmeye çalışma çabası. Bu günahların en büyük tahrip ediciliği. Büyüklenmek. Örnek veriyorum şu anda. Yani daha farklı örnekler verilebilir. Başlık bu. Allah'ın rububiyetiyle alakalı, uluhiyetiyle alakalı, yani Allah'ın Allah'lığıyla alakalı bazı sıfatlara sahip olduğunu düşünerek davranmak. Evet. Bu en büyük tahrip edici günahlardan. İkincisi arkadaşlar, şeytani davranışlar. Haset, zulüm, hile, nifak, yani şeytanın o pis işlerine bulaşmak. Yani laf taşımak, ortalığı kurcalamak, namaz kılacak birisine engel olmak, işte zinayı özendirmek, faizi hafife almak, yani ne derseniz yani. Allah'ın o haram kıldığı o çirkin şeyleri, şeytani eylemleri uygulamak. Ya gel bakalım günahın benim üstüme, bugün bir tek iç bakalım ne olacak işte. Ya bugün de cumaya gitmeyi ver, her hafta gidiyorsun ne olacak, hadi gel gidelim falan, neyse artık yani. Ya da laf taşımak, işte dedikodu yapmak, arayı bulandırmak, yani bu çok süfli, çok aşağılık şeyler.
Bu da ikinci kategoriye giren günahlar. Üçüncü kategoriye giren günahlar ise arkadaşlar daha zelil, daha aşağılık şeyler. Kişinin beşeri yönüyle alakalı şeyler. Kişinin hazzıyla alakalı şeyler. Yeme içmeye düşkünlük, cinselliğe düşkünlük, efendim, dövmek, sövmek vesaire. Yani o beşeri yönümüzle alakalı süfliyetten bahsediyorum. Aşağılık olmaktan bahsediyorum. Bunların tahrip ediciliği arkadaşlar en üstten en aşağıya doğru devam eder. Yani en tahrip edici, kişinin kulluğunu en tahrip edici günah Allah'la özenmektir. Yani kibir içinde, estağfurullah kibir yanlış olur belki. Övünme içerisinde olmak, efendim, milletin kalbini ne vakıf olduğu, niyet okuyabilme kabiliyetinin olduğunu düşünmek gibi. İkincisi şeytani davranışlar, haset vesaire vesaire gibi. Üçüncüsü ise çok daha süfli, çok daha aşağılık, çok daha çirkin diyebileceğimiz efendim durumlar. İşte yeme içmeye düşkünlük, kavga etmek. Yani bunu şey olarak düşünün. Yani kişinin mizacına göre, kişinin karakterine göre, kişinin kalitesine göre günah kalibresi de değişiyor. Yani mesela alim arkadaşlar, içki içme günahıyla ya da ne bileyim bir zina günahıyla alim işi olmaz yani. Onun o doyurmuştur yani karakterini. Onun tok bir mizacı vardır. Dolayısıyla alimin günahı içki içmektir, laf taşımaktır falan değildir. Alim kibirlenir mesela. İlminden kaynaklı belki de. Hani kibirlenebilir anlamında kibirlenir söylüyorum. Yani kibirlenebilir, övünebilir, din noktasında ahkam kesebilir, kat'i cümleler kurabilir mesela. Onun günahı öyledir. Şimdi çok mizaç olarak süfli olan, işte karakter olarak henüz tokluğa ulaşmamış bir insanın günahı da elbette haliyle daha süfli olacaktır mesela. Daha önce bunu zikretmiştim ama şimdi tekrar etmekte fayda görüyorum. Arkadaşlar, kendinizi tartmak, ölçmekle alakalı bir kaygınız varsa, hani nerede duruyorum, varlık hiyerarşisindeki durduğum yer neresi, ben iyi bir mizaca, iyi bir karaktere, iyi bir noktaya mı sahibim yoksa biraz daha böyle aşağılarda mıyım sorusunu açıkçası kendinizle, vicdanınızla baş başa kaldığınızda çok rahat cevaplar verebilirsiniz. Yani kendi kendinizi kandırmanız zor olur. Fakat arkadaşlar, daha böyle can yakıcı cevaplar istiyorsanız, daha böyle efendim sahici bir tokatla karşılaşmak istiyorsanız lütfen rüyalarınıza dikkat edin.
Rüyalarınız sizin efendim aslında çok da dile getiremediğiniz, çok da efendime söyleyeyim, başkası varken konuşmak istemediğiniz, kimsenin bilmesini istemediğiniz o asıl gündeminizin aynasıdır. Rüyalar gündeminizi yansıtır. Bilinç gündeminizi, bilinçaltı gündeminizi. Yani bilinç şeyine efendim, bilinç durumuna tahakküm kurabiliyorsunuz. Yani bilinç düzeyinizle alakalı bir efendim hakimiyet alanınız, bir iktidar alanınız var. Bilinçaltına söz geçiremiyorsunuz. Rüyalar da genellikle bilinçaltıyla alakalıdır, eyvallah. Fakat sakın bu sizi bir avutma şekli olmasın. Bilinçaltını da dolduran, açıkçası çok büyük bir kısmını dolduran da bizleriz. Yani içinde bulunduğumuz mevcut duyguyu yönetebilmek çok büyük bir kabiliyet ister. O mevcut duygunun efendim tanzimi, budanması öyle her baba yiğidin harcı değil. Ama o mevcut durum, o duygu durumuna gelebilmek için efendim neler yaşayacağınız sizin elinizdedir. Olayları nasıl yöneteceğiniz, olaylara nasıl bakacağınız, olayları nasıl şekillendireceğiniz, nasıl kanalize edeceğiniz de sizin kabiliyetinizdedir. Ama bazen beni aşan durumlar oluyor diyebilirsiniz. Bunlar istisnadır. Bunlar olsa bile siz o sizi aşan duygulara, sizi aşan olaylara, olgulara karşı bile göstereceğiniz refleks, takınacağınız tavır da yine sizinle alakalıdır. Yani siz donanımınızın farkında değilseniz, donanımınızı belli bir dirilikte tutmuyorsanız kusura bakmayın, bu da sizin mesuliyet alanınızdadır. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani siz mesuliyet alanınızı işte daraltamazsınız. Siz sizi çok iyi biliyorsunuz açıkçası. Biz bizi çok iyi biliyoruz. Yani aynı depremi yaşıyorlar. Allah korusun. Allah korumaz ama işte yani. Şimdi duaları da güzel yapmak lazım. Yani o deprem olacak. Allah o deprem karşısında dirayetli durma noktasındaki farkındalığımızı efendim bize hatırlatsın. Arkadaşlar, kaldıramayacağımızı yüklemeyeceğini söyleyen bir Rabbimiz var. Kaldıramayacağımızı yüklemeyecekse şayet, o yüzden duayı da güzel etmek lazım, öyle değil mi yani? Allah kaldıramayacağımızı yüklemeyecek. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden dönmez.
Aynı acıyı yaşıyorlar. Bir taraftaki küfrediyor, isyan ediyor, efendim lanet okuyor. Benzeri bir acıyı, üç aşağı beş yukarı aynı acı olması mümkün değil tabii. Benzeri bir acıyı bir iki taraftaki de yaşıyor. Bu ise kulluğunda bir güzelliğe sebep oluyor o acı. Öyle bir teslimiyet, öyle bir dinginlik, öyle bir teenni ile saatini, vaktini, anını kuşatıyor ki o acı o kişinin cennet azığına dönüşüyor. Gözyaşı, acısı, sancısı yok anlamında bir şey söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Aynı acıyı yaşıyor. Fakat onu bir kulluk azığına dönüştürebiliyor. Bunlar önemli ayrıntılar. Bu kısmı ıskalamamanızı isterim. Arkadaşlar, o yüzden kişinin mizacındaki tokluğa, o şahsiyetindeki, o kendi eliyle şekillendirmiş olduğu o hayatındaki o görünür alanla, karakteriyle alakalı kaliteye göre günaha düşebilme kabiliyeti de değişiyor. İşte alimin günahı kibirlenmek oluyorken daha süfli karakterde bir insanın günahı işte içkiye temayül olabiliyor. İçkiye efendim teşnelik olabiliyor. Ya da ne bileyim farklı farklı işte mesela. Hadi bununla alakalı bir örnek vereyim. İmam efendilerin namaz kıldırdığı yere camilerde malumunuz mihrap denir. Mihrabun. Mihrabun harp etmekten, yani savaş alanı demektir. Neden mihrap denmiş buraya? Çünkü orada bir savaş söz konusudur arkadaşlar. Yani sadece camideki imam efendilerin kıldıkları yere geleneksel anlamda mihrap denir ama siz bunu müstakil namazlarınız için de uygulayabilirsiniz. Orada bir savaş söz konusudur. O kadar çok çeldiriciyle gelir ki şeytan. O kadar çok çeldiriciyle sizi kuşatır ki, o kadar çok çeldiriciyle sizi efendim yanıltmaya çalışır ki siz orada bir mücadele verirsiniz. Oradaki iman kalitenize göre, oradaki karakter kalitenize göre size yaklaşır. İşte kimisini yemekle kandırır o esnada. Kimisini karşı cinsle kandırmaya çalışır. Kimininkini o para pul falan, kimininkini makam mevkiyle, kimininkini farklı şey. Ama ya herkese kullanacağı cephanesi farklı olmakla birlikte vuruş şekli aynıdır şeytanın. Hep susturucu takılmış silahla gelir yani. Tam alnının ortasına dayar silahını, fakat sen kullandığı cephanesinin efendim pekala ne olacağını bile bilecek donanımdasındır ama gafletinden dolayı, ataletinden, tembelliğinden, unutkanlığından dolayı umursamazsın ve o cepheyi boş bırakırsın. O cepheyi boş bırakınca da gelir tam böyle alnının ortasından pat diye vurur. Sen o namaz kılıyorum zannedersin. Zoraki bir eylem, eğil kalk, eğil kalk, sadakallahu lazim, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bunu da namaz filan zannediverirsin. Öyle değil işte. O namaz olmuyor işte. O namaz olmadığı için de münkeriyattan, fuhşiyattan, çirkinlikten bizi alıkoymuyor ya. İnne salâ tenhâ anil fahşâi vel münker. Muhakkak ki namaz kişiyi inne edatıyla, yani mutlakiyet, muhakkak ki kişiyi namaz kişiyi kötülüklerden, çirkinliklerden muhafaza eder diyor.
Nasıl oluyor bu iş? Namaz kılıyor, gıybet ediyor. Namaz kılıyor, yalan söylüyor. Namaz kılıyor, faiz yiyor. Neyse artık. Namaz kılıyor, çocuklarının, eşinin kalbini kırıyor. Namaz kılıyor, huzur bulmuyor ya. Namaz kılıyor, selam veriyor adam. Zerre huzur yok kalbinde. Bir tatminlik yok. Bir güzelleşme yok. Bir ruhi anlamda bir olgunluk yok. Nasıl oluyor bu? Kıldığı şey namaz değil de o yüzden. Yani namaz kılıyormuş <laughs> gibi yapıyor. Aslında namaz kılmıyor. Yani işin vahimi de bu, farkında. Arkadaşlar hepimiz her şeyin farkındayız. Yani farkında olabilecek donanımdayız. Ha, ataletinden ve gafletinden dolayı ayağının altındaki halıyı asıldıklarını fark etmiyorsan onu bilemem yani. Yani orada bir ahmaklık söz konusu şimdi. Ayağının altından halıyı çekiyorlar. Yani dünya alem sallanıyor. Sen yo kimse çekmedi <laughs> diyorsan o ayrı bir şey. Hepimiz farkındayız. O donanımdayız yani. Fakat bu farkındalığı fark etmek istemiyoruz. Çünkü insan bildikçe yükü artıyor. Omuzlarındaki yükleri artıyor. Niye bilsin ki yani? Aman yani onu da bilsin, onu da fark etsin. Ne güzel evine cips kola götüren bir adam şimdi cipsin ve kolanın zararlarını niye dinlemek istesin ki? Yani niçin sigaranın zararlarından bahsedilsin istesin ki? Günde 5 saat televizyonun karşısına çocuklarını bırakan bir anne baba ve o esnada işlerini gören, tırnak içerisinde hayatını yaşayan bir anne baba, televizyonun subliminal mesajlarında, işte o animasyon çizgi filmlerde, şuradaki buradaki o reklamlardaki çirkinliklerin efendim farkına niye varmak istesin ki? Fark ettikçe çünkü canı yanacak. Fark edince televizyonun karşısına oturtamayacak çocuğunu. Fark etmesi yeni bir işçilik demek. Fark etmesi yeni bir efendim iş yükü demek. Niye bunu fark etsin ki? O yüzden insanların çoğu bilinçli olarak cehaleti tercih ederler. Yani çünkü bilmek sancı verir. Bildikçe ızdırabınız artar falan. O yüzden bilgi seviyesi fazlalaştıkça şeytanın cephanesi de ona göre değişir. Alimi efendim alnının ortasından vurduğu cephanesiyle cahilin alnının ortasından vurulduğu cephane elbette ki aynı olmayacaktır. Evet. İmam Gazali'nin günah tasnifatını anladık zannediyorum. Kibirlenme, böbürlenme gibi yani haşa Allah'ın efendim ancak ve ancak yapmaya yetki sahibi olduğu günahlara girmek. Efendime söyleyeyim. Şeytani iş, haset, fitne, dedikodu, gıybet gibi aşağılık duygular içinde, eylemler içerisinde olmak. En aşağılığı, en aşağıdaki ise tahrip ediciliği de öyle yukarıdan aşağıya doğru. Efendim işte bu yeme içmeye düşkünlük, cinselliğe düşkünlük, küfretmek, dövmek, sövmek bilirsiniz yani etrafınızda vardır o ile insanlar. Yani ne erdem ne şey adam yani zeminin altındadır, o kadar süflidir yani. İki cümlesinden biri küfürdür, iki lafından biri gıybettir, iki lafından biri her an kavga etmeye müsaittir. Bilirsiniz o tipleri.
Gerçi onların varlığı da bizim problemimiz. Geçen haftaki dersi hatırlayın yani. Kirlenmiş ama o nasıl kirlenmiş? Düşünce niye kalkmamış, kalkamamış? Niçin kaldırmamışız? Anne babası yok muymuş? Bir okula gitmemiş, öğretmeni olmamış mı? Mahallesinde, köyünde imam yok muymuş? Yani azıcık mürekkep yalamış bir insan onun kirini fark etmemiş mi? Yani kendisi fark etseydi diyemezsiniz işte. Peygamberler dememiş, bize de demek yakışmaz. Böyle biraz dağınık mı anlattım bugün böyle? Bir farklı oldu değil mi ders? Sohbetimiz. Olsun, bazen de böyle farklı olsun. Evet, şöyle 25 dakikayı aşağı yukarı doldurduğum gibi ama 2 dakika geç başladığım için 2 dakika geç bitireceğim. Yorumları da 2 dakika yine geç bitireceğim. Arkadaşlar, günahı İmam Gazali böyle tasnif etmiş. Şimdi bir günah tarifi yapmak lazım değil mi? Yani 2-3 haftadır günah, peki günah nedir? O halde günahı konuşalım, o halde hata falan diyorum ama bir günah tarifi yapmadım yani. Arkadaşlar ben günahı yani şöyle kabaca efendim yani böyle bu bir iddiadır açıkçası. İspat etmek için müsait olduğumu düşünüyorum. Yani ispat edebileceğime inanıyorum. Arkadaşlar ben günahı şöyle tarif ediyorum. Günah bir hak ihlalidir. Hakka girmektir. Hakkı gasp etmektir. Her anlamda. O halde burada ortaya bir kavram daha giriyor. Hak kavramı. Nedir hak? İstediğiniz sözlüğe bakın. İsterseniz Türk Dil Kurumu'nun efendim sanal sözlüğüne bakın. İsterseniz Mehmet Doğan Hoca'nın sözlüğüne bakın. İstediğiniz sözlüğe bakabilirsiniz. Hak nedir? Arkadaşlar birçok sözlüğe baktığınızda karşınıza çok Türkçe'de de güzel Türkçemizde çok güzel kullanılan efendim kelime kalıpları, kelime yapıları, cümle yapıları falan geliyor ve bazı tarifler geliyor. Ben bütün bu tariflerin, böyle şeyler yapmayı seviyorum ben, ortak paydasını efendim iddia etmeye kalkıyorum şimdi. Yani bütün bu hak tanımlamaları ne kadar çok dilimize pelesenk olmuş. İşte hakkımı yedirmem, hakkım haram olsun, işte hakkım helal olsun, haklarınızı helal ediniz, bu benim hakkımdır. Efendim o senin hakkın, işte kardeşine hakkını ver, öğretmenim hak ettiğim notumu vermemiş gibi çok kullanıyoruz değil mi hak kelimesini? El-Hak Allah'ın esmasından bir tanesi malumunuz. El-Hak. Nedir hak? Hak iki nokta üst üste arkadaşlar. Cümlemi kuruyorum, dersi bitiriyorum. Haftaya yorumlamaya devam edeceğim. Arkadaşlar hak en genel efendim özetle efendim yerindelik demektir. Bence. Yerindelik.
Adalet kavramını hak kelimesini kullanmadan açıklayamazsınız. Dinin temel iddiası tevhid ve adalettir. Meat ahiret sonra gelir. Nübüvvet sonra gelir falan. Adalet kavramını, çok temel bir kavramdır bu. Adaletle din mutluluğu vaat eder. Allah el-adil olandır. Adalet kelimesini tanımlayabilmek, inşallah adalet kavramını da buralarda belki yüz yüze tanımlamak, konuşmak nasip olur, çalışmak nasip olur. Hak kelimesini kullanmadan tanımlayamazsınız adaleti. Hak, işte tevbeyi konuşurken de, efendim günahı konuşurken de çok önemli bir merkezilik barındırıyor. İki nokta üst üste en kaba özetle yerindelik demektir. Yerindelik. Açacağız inşallah. Şimdi yorumları açıp daha fazla vaktinizi almadan sizinle biraz muhabbet edeceğim. Ardından da efendime söyleyeyim, dersi nihayete erdireceğim. Nasılsınız? Her şey yolunda mı arkadaşlar? Böyle biraz da muhabbet edebiliriz gibi geliyor bana. Şimdi su içince hatırladım. Arkadaş ekranlarda sol elim gibi görünebilir. Bu benim sağ elim. <laughs> Evet, öyle bir yanılsama olabiliyor. Sevgili Zafer, ben teşekkür ederim. Safa Hocam katıldınız. Teşekkür ediyorum. Sevgili Rabia'cığım merhabalar. Teşekkür ediyorum Fatma. Ben de iyiyim. Vildan Hocam gelmişler. Aleykümselam Veli Hocam. Mustafa abi uzun bir aradan sonra şükür kavuşturana diyelim. İyi ki buradaydınız. Mustafa abi bizi takip ettiniz. Şeref duyduk. Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun. Eyvallah. Muhammed Emin Taş'tan teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum sevgili Rabia. Ben iyiyim. Böyle hadi söyleyeyim. Biraz bugün yüreğim biraz burkuk. Dua edin de gönlümüz genişlesin. Evet. Öyledir. Çünkü cehalet konfordur. Evet. Allah affetsin. Ne diyeyim Vildan Hocam? <laughs> İnşallah sonra İGTV videosu olarak izlersiniz. Teşekkür ediyorum sevgili Rabia. İnşallah öyle olmuştur. Evet, benim öğrencilerim Sekine'nin fanını kurdular. <laughs> Teşekkür ediyorum sevgili fan sayfam.
Eyvallah. Cahit abi, sen de buradasın artık. Harika. Amin. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğimizi bugün böyle biraz burkuk. Teşekkür ediyorum Kadir Bey. Sizin de gönlünüze sağlık. Evet. Şimdi ben geçen derste Hümeyni'yi görünce benim bir dostum var. Hümeyni mahlasını kullanıyor. O mu acaba dedim. Hayır, bu ismiyle müsemma Hümeyni. Benim çok kıymetli Nurettin abimin aslan parçası oğlu. Bir de onun kardeşi var Yahya. Bir de ablası var Kudüs. Hepinize selamlar gönderiyorum. İstanbul dolusu selamlar. Canım Hümeyni'm benim. Böyle benim doğumlarını bildiklerim takip ediyor beni. Siz ne zannediyorsunuz? <laughs> Canım Hümeyni'm benim. Merhabalar sevgili Muratçım. Sen de buradaydın demek ki. Pekala. Daha diyeceğiz bir şey yok gibi. Sizi de çok yormak ve ekran karşısında çok da tutmak istemiyorum. Efendim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.